Sıcak ve soğuk yalıtımı uzmanı Yüksel Sarar İzolierung Avrupa Ekspres'i sunar.
Hollanda'da Türkçe derslerinin yasaklanmasından sonra sıra İslam okullarında mı? Hamburg'da Türkçe okuma yazma kursunu başarıyla tamamlayanlara diplomaları verildi. Yukarı Avusturya Eyaleti Sosyal Konular Bölümü Başkanı Renate Müller'den önemli açıklamalar geldi. Türk usulü caz beğenildi. Stuttgart'taki Kültürler Yaz Festivali'ne ilgi büyük oldu. Minik Türk futbolculara Mannheim Türk Spor'dan destek. Yukarı Avusturya Özel'de bu hafta Imperial Reisen, Erciyes Süpermarket ve Endam Moda Evi'nin başarı öyküsü var. Kolay ev sahibi olmanın yolları ve kolay kredi imkanları Deva Altın Öğütler bölümüyle Avrupa Ekspres'te. Hepsi ve daha fazlası bu cumartesi sabahı Avrupa Ekspres'te.